Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere BIP'ten 1 GB alma yöntemini göstereceğim. Bu kampanya bir hafta önce falan çıktı yaklaşık. Ben yeni çekiyorum. Göstereceğim şimdi size nasıl 1 GB alacağınızı. Burada BIP'te sen yap diye kanalına giriyorsunuz. Burada izin vererek diyorsunuz. Bir saniye. Evet, şurada izinine hediye GB diyor. Basıyorsunuz buraya. İşte mobil ödeme izni istiyor. Bu mobil ödeme ne demek onu açıklayacağım şimdi. Mobil ödeme mesela bir şey alırken işte ne bileyim böyle en basit örnek vereyim. YouTube Premium alacaksınız. Mobil ödemeyle izin verirseniz faturanızdan çeker. Başka kart yoksa telefonunuzda kayıtlı veya yine kontrollüyseniz, faturalı değilseniz işte hattınızda yeterli TL varsa yine hattınızdan çekiyor mobil ödemeyle. Ama genellikle paket yapıyorsunuz, yani fazla TL atmıyorsanız mobil ödemeye geçebilirsiniz. Ben geçtiğim için 1 GB'ı aldığım için burada hattınızda ödeme izni bulunduğu için kampanyadan yararlanamamaktasınız diyor. Bu haftanın görevi de zaten bu Paycell'le alışveriş yapmaya 1 GB. Ben bunu çok gerekli bulmuyorum çünkü zaten para harcadıktan sonra 1 GB'ın ne önemi kalıyor. Biz bedava internetleri paylaşıyoruz burada. Daha çok böyle internet istiyorsanız kanalıma abone olup like atabilirsiniz. Hoşça kalın.